Q Switch lazerler Q anahtarlı 1064 nanometre boyunda Nd:YAG lazerler ve 532 nanometre boyunda KTP lazerleri içeren bir lazer türü. Genellikle bu lazer melanin pigmentini hedef aldığı için leke problemlerinde, dövmede, tüy sarartma gibi farklı durumlarda kullanılabilen bir lazer. Genellikle lekeler derin ya da yüzeysel olabilir. Eğer çok yüzeydeki lekelerse 532 nanometre KTP dalga boyunu kullanabiliyoruz. Daha derindeki lekeler içinse Q anahtarlı 1064 nanometre boyundaki dalga boyunu kullanabiliyoruz. Biz Q Switch lazerlerle karbon peeling yapıyoruz, tüy sarartma yapıyoruz, dövme silme yapıyoruz ve leke tedavisinde bu lazerlerden faydalanıyoruz. Ancak leke tedavisinde kişinin biyolojisi ve lekenin oluşum nedenleri çok farklı olduğundan dolayı tekrarlayan seanslara ihtiyaç duyabiliyoruz. Q Switch lazerleri her yaş grubuna uygulayabiliyoruz, her mevsim uygulayabiliyoruz. Ancak sadece burada KTP, yani 532 nanometre KTP dalga boyunu yaz döneminde kullanamıyoruz. Ancak diğer Q anahtarlı 1064 nanometre dalga boyunu yaz kış her mevsim her yaştaki kişiye uygulayabiliyoruz. Q Switch lazerler pigmente özel dalga boyu ürettiği için melaninle birleştiği zaman melaninin parçalanmasına yol açıyor ve bu parçalanan melanin de vücudun bağışıklık hücreleri tarafından zamanla ortadan kaldırılıyor. Biz aynı mekanizmayla bu Q Switch lazerleri ciltteki dövmelerde de, dövmelerin silinmesinde de kullanabiliyoruz. Özellikle siyah renkli dövmelerde oldukça başarılı, ancak daha açık renkli, mesela kırmızı, yeşil gibi dövmelerde de bu cihazdan faydalanabilmekteyiz. Ancak bu işlemlerde tekrarlayan seanslara ihtiyaç duyulmakta. Genellikle ilk uygulamalarda aylık seanslar şeklinde çalışıyoruz. Özellikle dövmelerde dövmenin derinliği, boya kalitesi ve ne zaman yapıldığı gibi faktörlerle dövmenin ne sürede silineceği değişebiliyor. Eğer dövme çok eski bir dövme ise, yüzeyde ise daha kolay silinebiliyor. Ancak çok aşırı derecede yoğun ve cilt altına derin enjekte edilmiş dövmelerde biraz daha uzun bir süreye ihtiyaç duyulabiliyor. Tüy sarartmada da biz Q Switch lazerlerden faydalanıyoruz. Özellikle diğer lazer cihazlarından fayda görmeyeceğini düşündüğümüz yüzdeki tüylerde Q Switch lazerlerle biz bu tüyleri sarartabiliyoruz. Kişinin kıl yapısına bağlı olarak da 1 ila 3 ay arasında tekrarını yapabiliyoruz. Zamanla da tüylerde bir hafifleme olabiliyor. Ancak tabii ki yüzdeki tüyler çok aşırı kalınsa öncelikle diğer yöntemlerin denenmesi gerekiyor. Diğer lazerlerin görmeyeceği türde ince tüylerde kişiyi rahatsız ediyorsa sarartabiliyoruz. Dediğim gibi kişiye bağlı olarak 1 ila 3 ay arasında tekrarlarını yapabiliyoruz.
Q Switch lazerler kısa süreli uygulamalar olup ağrı, acı hissiyatı oldukça az. Ancak bazen tabii ki bazı dövmelerde ağrı hissiyatı fazla olabilir. Krem şeklinde uygulayabildiğimiz gibi de cilt altına lokal anestezikler uygulayarak kişinin ağrı hissiyatını azaltabiliyoruz. Ancak tüy sarartmada herhangi bir ağrı, acı hissiyatı yok. Son derece kısa sürede bitebilen bir işlem. Biz aynı zamanda Q Switch lazerleri karbon peeling uygulamasında da kullanmaktayız. Karbon peeling açıklamamızı bir diğer videoda yapacağız. Bizi takibe devam edin. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Daha ayrıntılı bilgi istiyorsanız beni arayabilirsiniz. Kliniğim Meram Yeni Yol'da 0531 570 80 33 nolu numaradan da bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.